Herkese selam, bugün sizlere Hazreti Yunus peygamberin hayatını anlatacağım, o zaman başlayalım. Hertz, Yunus Allah tarafından Ninova halkına gönderilmiş bir peygamberdir. Ninova bugünkü Irak topraklarında yer alan kalabalık ve büyük bir şehir olarak bilinir. O dönemde halk putperestlik yapıyor, zulüm işliyor ve Allah'ın emirlerini hiçe sayarak büyük günahlar içinde yaşıyordu. Hertz, Yunus onlara Allah'ın birliğini anlatmak, doğru yolu göstermek için gönderildi. Onun görevi insanları şirkten, kötülükten, haksızlıktan uzaklaştırıp tevhid inancına davet etmekti. Hertz, Yunus uzun süre boyunca sabırla kavmini Allah'a iman etmeye davet etti. Onlara eğer tevbe etmezseniz büyük bir azaba uğrayacağınızı söyledi. Ancak halkı onun söylediklerini kabul etmedi, hatta onu yalancılıkla suçlayıp alay ettiler. Hertz, Yunus onlara defalarca nasihat edip sabretti ama kavminin inatçılığı ve kötülüğü yüzünden çok üzüldü, kalbi kırıldı ve çaresizlik hissetti. Bir süre sonra Allah'ın iznini beklemeden Ninova'dan ayrılmaya karar verdi. Bu hareket aslında bir peygamber için uygun olmayan bir acelecilikti çünkü Allah henüz ona şehirden ayrılması için bir emir göndermemişti. Hertz, Yunus çok üzgündü. Rabbinden izin almadan vazifesini bırakıp oradan ayrıldı ve deniz kenarına gitti. Orada bir gemiye binerek başka bir beldeye doğru yola çıktı. Gemi denize açıldıktan sonra aniden çok büyük bir fırtına başladı. Gemi dalgalar arasında batmak üzereydi. Gemidekiler bunun sıradan bir fırtına olmadığını anladılar çünkü ne zaman böyle bir durum olsa aralarında büyük bir günah işleyen biri olduğu düşünülürdü. Gemidekiler aralarında kura çekmeye karar verdiler. Kurada kimin ismi çıkarsa onun denize atılması gerektiğini söylediler. Kura üç kere üst üste Hertz, Yunus'un ismine çıktı. Bu durumun tesadüf olmadığı belliydi. Bu Rabbinden izin almadan vazifesini terk etmesinin bir sonucuydu. Hertz, Yunus denize atılacağını anladı. Allah'a tevekkül ederek kendisini suya bıraktı. Allah'ın emriyle devasa bir balık onu yuttu. Balığın karnına girdiğinde karanlıklar içinde kal. Kaldı. Hem denizin karanlığı hem balığın karnının karanlığı hem de yaşadığı kederin karanlığı onu sarıp sarmalamıştı. Hertz, Yunus burada sabır ve teslimiyet içinde Rabbine dua etmeye başladı. O karanlıkların içinden samimiyetle şöyle niyaz etti: senden başka ilah yoktur, seni tenzih ederim, gerçekten ben zalimlerden oldum. Bu dua çok meşhur bir duadır ve Kur'an'da da Zünnün duası olarak geçer. Allah onun kalbindeki pişmanlığı, teslimiyeti ve tevbesini kabul etti. Balığın karnında belli bir süre kaldı. Allah'ın izniyle balık ona zarar vermedi, onun bedenini sindirmedi ve Rabbinden emir geldi. Balık Hertz, Yunus'u kıyıya çıkardı. Balık onu sahile bırakınca Hertz, Yunus çok bitkin düşmüş, vücudu zayıflamıştı. Güneşin altında yapraksız çıplak toprağın üstünde kaldı. Allah onun için geniş yapraklı kabak türü bir bitki bitirdi. O bitki hem gölge sağladı hem de bedeninin iyileşmesine yardımcı oldu. Bir süre orada dinlenip eski gücünü topladıktan sonra Allah ona yeniden kavmine dönmesini emretti. Hertz, Yunus Ninova'ya geri döndü.
O sırada Ninova halkı Hertz, Yunus'un yokluğunda başlarına gelecek felaketleri düşünmeye başlamış ve pişman olmuşlardı. Allah'a yönelip tevbe etmişlerdi. Kalplerinde samimi bir korku ve pişmanlık oluşmuştu. Hertz Yunus geri döndüğünde halk onu sevinçle karşıladı. Topluca iman edip Allah'a yöneldiler. Rabbimiz onların tevbesini kabul etti ve üzerlerinden azabı kaldırdı. Bu Hertz, Yunus'un kavminin topluca iman ettiği nadir peygamber kıssalarından biridir. Hertz, Yunus'un hikayesi sabır, teslimiyet, tevbe ve Allah'a güvenin en güzel örneklerinden biridir. Rabbinden izin almadan acele etmek doğru değildir ama kul samimiyetle tevbe ettiğinde Allah onu bağışlar ve rahmet eder. Hertz Yunus'un duası bugün de sıkıntıya düşen müminlerin kurtuluş duasıdır. Balığın karnında bile Allah'a güvenen bir peygamberin sabrı herkes için önemli bir ibret kaynağıdır. Onun kıssası Kur'an'ın Saffat, Yunus ve Enbiya surelerinde ayrıntılı şekilde anlatılır. Hertz, Yunus hayatının sonuna kadar tebliğ görevine devam etmiş ve Rabbine sadakatle kulluk etmiştir. Onun hikayesi Müslümanlar için umut ve sabır dersidir.